Ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir seri. Ramazan'da bitebilecek bir seri. Her gün diğer videolarla beraber ekstra yeni bir bölümü gelecek bir seri. Karşınızda Infamous Second Son. Yayınlarda vesaire çok bahsetmiştim. Eğer YouTube kanalımı takip edip bir yandan yayınları vesaire takip etmeyenler varsa çok şey kaçırıyor. Açıklamadan linki falan bulabilirsiniz. Twitch TV. Uncharted'da devam ediyoruz. Oradan aldığım bölümleri ara sıra YouTube'a atıyorum. Normalde bütün aksiyon canlı yayında geçiyor. Uncharted'ı soranlar için. Ekstradan yok abi biz izledik zaten atmana gerek yok falan diye düşünmeyin. Ben zaten canlı yayında onu yapıyorum. Ekstradan kaçıranlar için falan YouTube'a da atıyorum. Bir de seride kanalımızda bir tane de seri bulunsun yani. Kalitedir bu. Ama bu seri şu anda sadece size YouTube'dan izleyenlere özel. Bu tarz hikaye bazlı özellikle bu oyunlar işte The Last of Us olsun, Uncharted olsun, Infamous olsun sadece konsola özel. Ve The Last of Us'ta yoktu sanırım, Infamous ve Uncharted'da var. Abi sesli dublajı bile var ya oyunun Türkçe olarak. Bu mükemmel bir akıcılık getiriyor benim gözümce yani görüşümce. Kusura bakmayın hastayım ama bu videoların ben sözünü verdim, çekmem lazım. Birazcık sesim böyle garip çıkabilir. Arada sırada burnum falan akıyor. Kusura bakmayın. Öncelikle onu söyleyeyim. Deyip o zaman hayırlı olsun. Bu arada like'ları vesaire gösterirseniz yeni serinin başlangıcıyla beraber takır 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 getirmeye çalışacağım seriyi. Haberiniz olsun deyip başlıyoruz. <clears throat> 7 sene önce Konduitler denen ufak bir grup insan silah olarak kullanabilecekleri bazı doğa elementlerinin kontrolünü kendiliğinden kazanmıştı. Halk korumak için adına sonradan biyoterörist olarak sınıflandırılan tüm konduitlerin peşine düşülüp alıkonması için Birleşik Savunma Departmanı kuruldu. Şu an tüm biyoteröristlerin başarıyla yakalanıp kilit altına alındığı inanılıyor. Bundan dolayı alıkonulan biyoteröristlerin gözetimini ordunun devralmasıyla Birleşik Savunma Departmanı aşama aşama kapatılmaktadır. Bugün biyoteröristler için ilk askeri nakil aracı Çurtun Çay istisinde yetişemedim. Çok değişik kelimelerdi. Konduitler, biyoteröristler. What the fuck?
Çok çılgın bir çocuğuz bu arada abi. Oh yeah man. Oh yeah. Bakalım benim YouTube kanalım böyle hikaye bazlı, böyle Türkçe, böyle PC konuşamadım. Kusura bakmayın. Böyle PlayStation oyunlarını vesaire ne kadar çok seviyor. Artık yorumlarda, like'larda vesaire göreceğiz. <laughs> Benim oyunumuz bu. What the fuck? Ne yapıyorum abi? Neyi dolduracağım? Siz buradan gelen ses duymuyorsunuz değil mi? Bak joystick'ten ses geliyor. Bütün her yerimi boyayacağım abi. Bu ne? Bitti bitti. Abi what? Baba bak ben grafitici oldum. Çok tikiyim. Abi niye böyle ters bir şekilde boyuyorum peki? Oo. Suyundan da. Kolum ağrıdı oğlum, oyun oynamak istiyorum. Oo, şöyle şöyle şöyle. Golo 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 golo.
Madem sanat suç, o hal. Aa, olamaz. Kafanı çalıştır Delsin, hadi.
Altyazılar olmazsa olmaz.
Kulübede parti varmış. Oraya giderim, aralarına karışırım ve bir mazeret uydururum. Tam suç dehasıyım anasını satayım.
<laughs>
Aa, evet. Ha, bu iş görür. Aa, bu ne? Zekice, dahice.
Kim var orada?
Ah, benim Betty. Ah, şu zımbayı bırakır mısın lütfen?
Delsin.
Gerçekten.
Ne işin var burada? Neden kulübedeki işinle ilgilenmiyorsun?
Ben bu gece pek akomiş havamda değildim. Ama sen çok güzelsin, kıyafetin yakışmış, ciddiyim.
Çatıda ne yapıyordun? Hı?
Hiç, öylesine.
Bir haltlar mı karıştırıyorsun?
Hadi içeridesin biliyorum. Çık artık dışarıya. Yoksa Betty'yi çağırırım, 5 dakikaya anahtarlarla gelmiş olur.
Bir haltlar karıştırıyorsun.
Tamam, peki ne yapacaksın şimdi ha?
Bak, başka seçeneğim yok. Adam polis. 5 dakikaya kadar gelirim. Geldiğimde hala burada olursan...
Sağ ol Betty.
Ama bu son...
Bu son.
Artık büroma dönmem lazım. Anlaşılan biri beni arayacak.
Yapacak başka işi gücü yokmuş gibi.
Manın
Hoş geldin Özgürlük.
Ne kadar hızlı koşuyoruz lan.
Kaldı kolay kısmı. Kulübeye girip bir mazeret uydur. Çekil şuradan.
<clears throat> Onları da atlayabiliyoruz yani.
Aa, üstüme pisledi.
Hani lan ben göremiyorum. Nereye sıçtı?
Yolu yarıladım.
Oğlum telif hakkı yemeyelim lan.
<clears throat> Çıldırırım. Çıldırırım. Telif hakkı yersem çıldırırım. Kulübe nerede ya? Nerede bu soktuğumun kulübesi? Kulübe, kulübe. Tamam lan. Buraya mı gitmem gerekiyor?
Bu adamı çizdiğimde kaç yaşındaymışım? Kış, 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 git buradan.
Baba zıplıyor. Baba zıplıyor.
Ucuz atlattım.
Uncharted'dan öyle bir alışmışım ki bu hareketlere. Nereden nasıl gidilir, ne yapılır?
Aşağı bakma, sakın aşağı bakma.
Hepsini biliyorum. Easy.
Ve plan tıkırında gidiyor. Abi ne haber? Ben de her yerde seni arıyordum. Hadi içeri girip konuşalım.
Söylesene, sürekli olarak kendi kardeşimi tutuklayıp durmak benim için ne kadar utanç verici, farkında mısın sen?
İstersen. O zaman belki de sürekli olarak kardeşini tutuklamayı bırakmalısın.
Sence bu şaka mı ha?
Hayır, gelmiyor.
Dünyaya böyle bir iz mi bırakmak istiyorsun? Ailemizi bu şekilde mi gururlandıracaksın? Vandallık yaparak mı?
Beni dinle. Dünyada bir sürü korkunç şey oluyor. Ben de bu sırada yeteneğimi kullanarak kendimce bir şeyler yapmaya...
Yeteneğini kullanıyorsun öyle mi?
Neden sürekli böyle yapıp duruyorsun Reggie?
Sen ne dediğinin farkında bile değilsin. Hayır, bana açıklamanı istiyorum.
Neden kendim olmama izin vermiyorsun?
Hangi korkunç şeyden bizi kurtaracağını söyler misin?
Beni bir dinleseydin açıklayacaktım zaten.
Hadi ya, bana pek öyle gelmiyor.
Reggie.
Ne var?
Kamyon.
O ikisinin peşinden gideceğim.
Oğlum abimiz polis çıktı.
Sen geri çekil. Bu şey patlayacak.
Patlama olayından uzak duracağım. Tamam, anladım. <clears throat> Askeriyenin ne işi var? Ah, lanet olsun. Kalk.
Çok teşekkür ederim. Öleceğimi sandım.
Hey, iyi misin?
Polis!
Oh, hey, bırak onu! Hemen bırak onu! Ve ellerini göreceğim bir yerde tut.
Kimseyi incitmek istemiyorum. Tek istediğim o kadın gelmeden gitmek.
Sana bırak onu dedim. Yoksa seni vururum.
Reg.
Kimseyi incitmek istemiyorum dedim.
Lan! Bütün olay burada mı başladı? Ulan abimiz ölmesin lan hemen.
Reg?
Ne oluyor lan?
Ha, Reggie'yi bulmalıyım. Neydi bu şimdi? Ne oluyor be? Bana ne oluyor? Hayır, hayır, olamaz. Dur artık, dur! Ne oluyor ya? Ne oluyor? Yok artık. Yok artık. Durdur şunu. Reg. Sana ihtiyacım var Reg. Hayır. Buradan geçmem gerek. Ne oluyor?
Oo.
Reggie!
Beni dinlemen lazım.
Hayır!
Lan!
Reggie! Reg, iyi misin?
Nasıl? O neydi öyle?
Bunu üstünden kaldırmalıyım.
Sen demin...
Seni çıkarmalıyım.
Evet. Evet. Tamam hadi itmeme yardım et.
Nasıl kontroller bunlar ya?
Hayır olamaz.
Yo yo yo. Ah, ah, ah. Engel olamıyorum. Durduramıyorum. Reggie, buna engel olamıyorum.
Yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey. Sorun değil. Nefes al. Nefes al. İyisin. Bir şeyin yok.
Ben de onlardan oldum.
Hayır.
Onlar gibi oldum.
Hayır. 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 Sen benim kardeşimsin. Tamam mı? Benim kardeşim.
Tamam.
Bu şeyden kurtulacaksın. Sana söz veriyorum, halledeceğiz. Söyle, var mısın? Benimle misin?
Evet. Evet.
Oraya ulaşmalıyız. Bir biyoterörist var. Kabileye ulaşmadan önce onu durdurmalıyız, tamam mı?
Tamam.
Kanka bizde böyle yetenekler olduğu sürece biz, sen rahat olsana ya.
Sana ihtiyacım var. Hem de hemen. Anlaştık mı? Hadi.
Dur yanacaksın şimdi, dur.
İyi misin?
Evet.
Hadi gidelim.
Şu şatafatlı şeyleri bir daha kullanmayacağına söz ver, tamam mı?
Ama bu şey olmasa sana ulaşamayacaktım bile.
Bir daha yapmayacağına söz ver.
Tamam, tamam.
Bak sadece bu olanların iyi bir şey olduğunu sanmanı istemiyorum.
Şerif, içeri giremiyoruz. Düğme sıkışmış.
Galiba Betty hala içeride.
Aman be, kapı kolu eridi.
Kilitli mi? O nasıl geçebildi?
Bence koşarak geçmiş.
Bunu yapabiliyor musun?
Öğrenmenin tek yolu var.
Delsin da biyoteröristmiş.
Hayır, yok öyle bir...
<clears throat> Havalandırma mı? Öğrendiğim iyi oldu. Hiç iyi değil. Oha, bu acıtmıştır işte. Betty.
Betty. Betty. Betty. Betty. Betty.
Ah evet, bu işe yarar. Sürprizi bozmak istemem. Geldim sayılır Betty.
Buradan çıkmanız lazım hanımefendi.
Benden uzak dur.
Size yardım etmeye çalışıyorum.
Hayır, benden uzak dur.
Lütfen.
Gelme.
Dur.
Delsin.
Yalnızca dikkat dağıtmaya çalışıyordum. Burada biri olduğunu bilmiyordum.
Bunu bana sen yaptın.
Sen konduit misin?
Betty, sonra açıklayacağım ama hemen buradan çıkmalısın.
Tamam, ben gidiyorum.
Bu işi düzeltene kadar olmaz.
Hayatımın çoğu parmaklıklar ardında geçti. Dert değildi, tüymek zor olmadı. Hayatımın fırsatının karşıma çıkmasını bekledim. Güçlerimi kazandıktan sonra tam anlamıyla kimse beni durduramadı. Ta ki DUP enseme yapışana kadar. Evet, benim gibileri tıktıkları özel hücreleri vardı. Güçlerimizi kullanmayalım diye bizi bağlamanın bir yolunu bulmuşlardı. Ama bu yüzden bizi beslemeleri, yıkamaları, hatta kıçımızı bile silmeleri gerekiyordu. Yaşanacak gibi değildi. Dayanılmazdı. Her şeyin sorumlusu o kızıl saçlı karıydı. İğne ve neşterlerle kafayı bozmuştu. Bana yaptıklarına test diyordu.
Ama zaman geçtikçe bir şeyler öğreniyordum. Tek gereken sabırdı. Er ya da geç açık vereceklerdi. Bu hep böyle olmuştur. Bir şeyler görürsün, bir şeyler duyarsın. Bilmemen gereken şeyler öğrenirsin. O kızıl sürtük üçümüzü o araca bindirdiğinde de neyin geldiğini anlamıştım. Hayatımın fırsatı.
Vay be. Yine ne oldu ya bize?
Seni gördüm. Kafamın içini kurcalıyordun.
Ben mi? O sen değil miydin?
Gördün değil mi? Şu DUP hapishanesini. O kadın seni yakalarsa oraya gidersin.
Hey dur dur dur!
Burada kalıp ölmeye niyetim yok.
Betty nerede lan?
Seni uyarıyorum ufaklık. Peşimi bırak.
Bunu düzeltene kadar hiçbir yere gitmiyorsun.
Bana bak. Ne oldu bilmiyorum ama kayıplara karışmaya hazırlan.
Neden?
Artık sen de konduitsin ufaklık. Biyoteröristsin. Hayatın için kaçacağın dünyaya hoş geldin. İşte ben de bunu yapacağım. Seni ezip geçmem gerekse bile.
Bunu düzeltene kadar hiçbir yere gitmiyorsun.
Bu düzeltilebilecek bir şey değil.
O halde en azından kontrol etmeyi öğret.
Hiç vaktim yok. DUP yolda. Kadın da planını bildiğimin farkında.
Oğlum hayırdır? Ta ta. Hoppala, bir oradayım bir burada.
Bu yangın onları en fazla 2-3 dakika oyalayacaktır.
Baba zincir.
Artık gitmeliyim. Curtain K'ye geri dönmeyeceğim.
Öyle tabii. Her kim geliyorsa senin peşinde, benim değil.
Seni gördüler ufaklık. Buradakiler senden haberdar. O kadın insanları nasıl konuşturacağını bilir. Bol şans ufaklık.
Hayatta olmaz. Burada balıklarla beraber ölmeyeceğim.
Bak dinle. Beni bırakırsan, gitmeme izin verirsen kimse bu olanların hiçbirini öğrenmeyecek. Dur biraz bekle, bunu konuşabiliriz.
Ah Henry, beni öyle hayal kırıklığına uğrattın ki.
Evet. Onu yakaladık değil mi? Sizin için o adi kondütün icabına baktım. Herkesin eline sağlık. Özellikle de siz.
Biyoterörist. Henry Daughtry. Bir biyoteröristti. Conduit. Davalarına gönül veren hainlerin kullandığı bir sözcüktür. Hain değilsin. Değil mi?
Ben olmamaya çalışıyorum.
Gergin gibisin.
Yo, gergin değilim.
Tecrübelerime göre insanların gergin olmasının iki sebebi olur. Ya korkaktırlar ya da sakladıkları bir şey vardır.
Ben güzel kızların yanındayken de gerilirim.
Oo.
Bir süreliğine o biyoteröristle birlikteydin.
Necati.
Seninle bir şey paylaştı mı?
Nasıl yani?
Bir şey söyledi mi? Mesela hiç komplolarla ilgili saçmalıklarını.
Aha, hayır. Benimle hiçbir şey paylaşmadı.
<laughs> Güzel. Çok güzel. Sevindim. Bak, bu biyoteröristlere karşı ölüm kalım savaşı veriyoruz. Benim görevimse gerekeni yapıp bu savaşı kazanmak.
Ama bu tuhaf bir durum değil mi? Yani sen de bir biyoteröristsin. Tamam.
Evet, öyleyim. Bazen ateşe ateşle karşılık verilir. Anlaşıldı, sen bir korkak değilsin. Bu durumda bana söylemediğin bir şey var.
Ne yapıyorsun? Bunu yapamazsın. Deli misin? Benim haklarım var.
Benim de gerekli gördüğümde bu hakları askıya almak için yasal yetkim var. Şu anda olduğu gibi. Bir daha soruyorum. İçeride ne oldu?
Ben de bir daha söylüyorum. Hiçbir... Aa! Aa!
Acıttığını söylemişlerdi.
Aa!
Ben olanları biliyorum galiba.
Aa! Hayır, hayır, Betsy, sakın. Hayır.
Ciddi misin? İnat ediyorsun ha? Öyle olsun. Madem bana bir şey söylemeye niyetin yok, ben de bu yaşlı bayanla biraz konuşayım. Ama şunu bil ki beton kırılgan kemiklere hiç iyi gelmez. Eğer o konuşmazsa bir sonrakine geçeceğim. Sonra başkasına. Ta ki biri konuşana kadar. Şimdi bana bir şey anlatacak mısın? Yoksa arkadaşlarının yanına mı gideyim?
Tipe bak Allah'ını seversen ya. Oba.
Kabileyi feda et. Teslim ol. Abi! Kendini korumak için sessiz kalıp kabileye tehlikeye atman kötülük abidesi olma yolundaki ilk adımın. Hikayenin böyle değişeceğini hiç bilmiyordum. Ama aksiyon severiz ya. Heh? Ne öyle korkak rolü oynayalım ya.
Defol git.
Öyleyse artık işime yaramazsın. Umarım onun kadar inatçı değilsindir. Öyle misin Betty? Evet, acıttığını söylemişlerdi.
Kötü adam oynadık ya.
Açın gözünüzü.
Ne oluyor burada?
Valla kötü eylemlerle seviyemi falan arttırayım ya. Ne olacak?
Kulübeyi hastane mi yapmışlar yani?
What the fuck?
Ne zamandır baygınım?
Pepperoni. Böyle kararların verilmesi hoşuna gitti ya ayrıca. Güzel güzel.
Nick, baksana neler oldu?
Kapatsanıza şunu. Durmaya çalışıyorum.
Yok daha neler. Bir insan bunu nasıl yapar? Daha kaç kişiye zarar vermiş bu?
What the fuck? Şaka maka biz buradaki serüveni daha fazla yenilemeden bak orada biri var.
Hiç kimse mi onu durduramadı?
Orada biri var. Bitkiye mi dönüşüyor millet mi? Betona mı dönüşüyor? Ne oluyor? Burası sürpriz kalsın. Kararı ben verdim. Umarım güzel bir seri olur. Umarım beğenirsiniz vesaire. Devamında çok fazla daha aksiyonun olduğu bu oyuna like'lar şelale. Ramazan boyunca her gün yeni bölümü gelecek normal videolar dışında. Yani bol bol video gelecek YouTube kanalıma, haberiniz olsun, bunu başta söyleyeyim. Beğenip yorum yapıp paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca kanalıma abone olup her gün ama her gün yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu videodan bu kadar. Önden böyle bir vereyim size. Bakalım beğenecek misiniz? Ona göre zaten durmadan devam edeceğim. Bu arada şu anda yayında devam ettiğim Uncharted büyük ihtimal 1-2 güne bitecek. Ardından yayında The Last of Us'a devam edeceğim. Haberiniz olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.